Smart Car 5x5 oyunu 4 yaş üzeri ve 7 yaş üzeri çocuklar için geometriksel algı, görsel dikkat, problem çözme ve düşünme becerileri kazandıran güzel bir oyun. Oyunumuzun içerisinde bir tane arabamız, 5 tane ahşap parçamız ve 2 tane kitapçığımız bulunmakta. Kitapçıklardan bir tanesi 4 yaş üzeri çocuklar için, diğeri ise 7 yaş üzeri çocuklar için kullanılıyor. Oyunumuzu bir inceleyelim. Kitapçıkta ilk başta çocuklarımıza alıştırma amacıyla bir özgüven aşaması, kolay aşamamız bulunmakta. Burada gördüğüm şekilde arabamı yerleştiriyorum ve arkada da cevap anahtarı gözüküyor. Bu şekilde ilk 12 aşamamız ilerledikten sonra 12'den sonra artık şöyle aşamalar var. Şimdi burada arabanın bize yan görünüşünü veriyor. Bu görünüşü elde edebilmek için parçaları nasıl dizmem gerektiğini buluyor çocuğumuz. Bir süre sonra artık biraz daha ilerleyelim. Bazı parçaların renkleri bize verilmiyor ve bunu kendimiz çözmemiz gerekiyor. İleriki aşamalarda ise arabamızın yan görünüşü ve üst görünüşü veriliyor. Bu şekilde problemi çözmemiz gerekiyor. 7 yaş üzeri çocuklarda ise direkt yan görünüşle başlıyor oyunumuz. Ve gene zorlaşarak ilerleyen aşamalarımız var. Yan görünüş ve üst görünüş. Hatta en sonlara geldiğimizde ise arabanın ön görünüşü, yan görünüşü ve üst görünüşü bulunuyor. Bunları kullanarak bu arabamızı yerleştirmeye çalışıyoruz. Örneğin bir aşamamızı deneyelim. 13. aşamayı yapalım şimdi. Şu şekli elde etmeye çalışıyorum. Arabam bu şekilde duracak. Yeşil parçam yandan gözüküyormuş. Bu şekilde yerleştirdim. Sarı parça aynı şekilde yatay olarak görünüyor. Böyle yerleştirdim. Kırmızı parça ve mavi parçalarım ise gördüğünüz gibi daha ufak bir kare şeklinde gözüküyor. Örneğin böyle yerleştirsem yanlış olacak. Çocuğumuzun bunu akıl etmesi gerekecek. Bu şekilde koydum. Ve bunu da bu şekilde koyduğumda yandan baktığınızda aynı görüntüyü elde etmiş oluyorum.